Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yaksın. Mambayı bayağıdır çıkaramıyorduk. Ne ara ayağının arkasından dolandın ya. Haydi. Hadi keçiler gitti. Keçiler gitti arkadaşlar. Ha burada. Gel. Faça da bizle. Mamba ile faça. Mambayı faça artık buraları biliyor. Façayı tuttuğumda mambayı şey yapacağım. Yani biraz geçsin faça. Ondan sonra façayı tutacağım. Mambayı salacağım bakayım. Koştursun ama yine kötü bir durum var mambada. Ya mamba yani 2 yaşına girecek. Sürekli bir hastalık, sürekli bir nazar değme durumu. Hep o şekilde oldu mambada. Şimdi de kulağını sallıyordu ya arkadaşlar. Şimdi bazen aha şuna bakın şuna. Şuna bakın, şu şımarığa bakın, şu şımarığa. Şu şımarığa bakın, şu şımarığa. Ya bazen işte ben diyorum ya, sizin yorumlarınız çok önemli. Ben herkesin yorumunu okumaya çalışıyorum. Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle. Ben elimden geldiğince... Dur, dur, dur kızım dur. Elimden geldiğince yorumları okumaya çalışırım. Bak kafayı sallıyor mamba. Bir arkadaşımız şey demiş. Takipçi. Oğuz demiş bir kulağına bir baktır demiş. Veya bak demiş, hatırlamıyorum işte, neyse. Bir kulağına bak demiş. Arkadaşlar kulağına baktım. Mambanın kulağının tekinde böyle iltihap akmış, tamam mı? Sarı. Böyle kötü bir koku geliyor. İkisini de kokladım kulağının. Böyle birinde sarılık var. Diğerine göre fazla. Hadi böyle normal kulakta billahi bir sarılık olur ama bakın bu temiz. Bunda bir sıkıntı yok ama bu tarafta, bu kafasını eğdiği taraf özellikle, yani tam kafayı eğdiği taraf, bu taraf. Bu tarafta bir iltihaplanma durumu var. Bende göz damlası ve kulak damlası vardı. Neokort diye bir damla. Bilmiyorum kullananlar var mı? Kedi gözünü kaybediyordu. Ona kullandık, çok iyi geldi. Veterinere söyledim. O da ondan damlat dedi. İnşallah Faydasını göreceğiz. Ne oldu paşam? Keneson diye de bir ilaç aldım şey için. Dış parazitleri için. Onu da yapacağız. Mamba biraz dur kızım sen böyle. Faça biraz daha gezsin gelsin yanıma. Seni salacağım. Ama tek başına inşallah bir olay çıkarmazsın. Akbaş dışarıda mı içeride mi bilmiyorum. İnşallah olay çıkmaz. Yani tek başına Mamba erkek köpeklere öyle çok bir şey yapmaz diye tahmin ediyorum. Koyunlar burada. <clears throat> Faça Mamba ikilisi gerçekten yan yanayken de çok yakışıyor. Mamba biraz iri ama ikisinin yavruları bir tık daha façanın boy olarak yükseği olursa daha güzel olur. Arkadaşlar şöyle bir manzaramız var. Şu ip de olmasa var ya çok güzel olacak. Aferin benim kızıma ya. Aferin benim kızıma ya. Ya aşağıda köpekler var. Köpekler demişim, keçiler var. Çoban köpekleri façayı inşallah kıstırmaz. Elimde mamba var. Yani inşallah öyle bir durum yaşamayız. Mambayı bırakmak durumunda kalmam yani. Baktım faça alta düştü. Mambayı bırakırım. İnşallah yanımızdan ayrılmaz faça. Çok uzaklaşmıyor çünkü. Köpekler geliyor mu? Ne yapıyor? Arkadaşlar mambayı salamıyorum ya. Gerçek söylüyorum, mambayı salamıyorum ya. Mamba hiç yerinde durmuyor. Yani sürekli gireyim, dalayım, tutayım, parçalayayım. Yani sürekli bu kafada bu aslanımız. Yani en ufak bir köpek sesine, uzaktan bir işte kedi görüyor mesela. Az önce yukarıda kedi gördü. Bizim evin oradaki işte çiftlikteki kedilere bir şey yapmıyor ama o kedi var ya beni sürükledi ya, böyle tutamıyorum. Yani tutamıyorum yani. Terlikler ayağımdan çıktı ya.
Faça çiftliğe gitti muhtemelen. Yok yani. Salıp peşinden koşacağım, ben biliyorum. Bir yavru köpek denk gelecek, bir şey gelecek, bir işte ne bileyim dişine göre bir gücünün yettiği bir köpek çıkacak. Direkt gırtlağına çöküyor mamba. Direkt çöküyor ya. Bildiğiniz nefesini kesiyor direkt gırtlaktan. Yani birkaç tane videosu vardır mambanın. Ha, faça geliyor. Neredesin lan sen? Neredesin oğlum sen? Ne buldun yedin sen takır takır? Yani mamba çok gaddar. Çiftliğin en gaddarı. Yani kobradan, karonktan. Yani ben böyle bir dişi görmedim. Yani tamam çok böyle tecrübem yok ama yani beni çok korkutuyor. O yüzden mambayı salamıyorum arkadaşlar. Mambayı çıkartamıyorum yani. Pimini açamıyoruz mambanın. Tasmasındaki pim. Ne oldu öyle şu? Yani mambanın erkek versiyonu nasıl olurmuş gerçekten bilmiyorum. Muhtemelen o 85-90 arası olurdu boyu. Mamba'nın erkek versiyonunun. Güç de daha fazla olurdu. Yani bilmiyorum yani, düşünemiyorum yani bir dişi bu kadar böyle psikopatsa erkek versiyonu nasıl olurdu bilmiyorum yani. Bak o kadar geziye çıkıyoruz. Kobra ile çıkıyoruz. Karonk'la çıkıyoruz. Faça ile çıkıyoruz. Ama ne hikmetse Oğuz bu mambanın ipini çözmüyor değil mi? Mesela düşünün. Düşünün abi. Ben şimdi bunun niye ipini çözmüyorum? Bu hayvan gezsin, koşsun. Ama ipini çözmüyorum ben bu hayvanın. Niye çözmüyorum?
Yani bunu şeyden değil. Yapacaklarını öngördüğüm için değil ha. Yaptıklarını gördüğüm için. Ama bunu biz nasıl böyle devam edeceğiz bilmiyorum ki. Ben bunu hep böyle mi yapacağım ya? Yani şu anda bir sorguladım yani. Kendimi sorguladım. Yani biz Mamba'yı hiç burada salamayacak mıyız ya? Ama yok. Yani gözünde onu görüyorum. Yaptıklarını düşünüyorum. Hareketlerini görüyorum. Yok. Yani şu ipi Mamba'dan çözmeye cesaret edemiyorum ya. Yani şu ipi Mamba'dan boynundan çıkarmaya cesaret edemiyorum ya. Yani Karong gibi sakin bir köpek mesela arkadaşlar. Karong çok sakin. Mamba ile birlikte bir köpeğe daldılar. Ya tamam böyle mamba gibi köpekler olsa burada. Kobra gibi işte ne bileyim faça gibi bizim ekip gibi köpekler olsa. Tamam o zaman ben böyle konuşmam. Ha, o zaman sal. Bir şey olmaz. Kendini koruyabilir köpekler. Ama işte burada ne bileyim böyle sürü köpekleri, büyük köpekler olmadığı için işte ormanda mesela karşılaşıyoruz normal sokak köpeklerine. Onlar da kendini koruyamıyor mambaya karşı. Şimdi mesela buradaki işte şantiyenin orada Akbaş var, Rottweiler var. Ya onlara da şey yapamaz. Çok diş geçiremez, böyle aşırı derecede hasar veremez. Ama gidip tutuşurlar yani. Bunu biliyorum. Mesela Kobra da geçenki videoda beni düşündürdü. O da öyle yapmıyordu. Eskiden öyle yapmıyordu. O da artık böyle üstüne üstüne gitmeye başladı köpek sesinin falan. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırayım ben. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.